Bugüne kadar özel güvenlik görevlilerinin orantısız kullandığı gücü ekranlara taşımıştık. Şimdi tam tersi oldu. Bir alışveriş merkezinde iki maganda üniversiteli bir genci evire çevire dövdü. Özel güvenlik görevlileri sadece izledi. Cep telefonuyla konuşuyordu. İki maganda yanına yaklaştı. Önce birinci, hemen ardından ikinci tokat darbesi geldi. Alışveriş merkezinde güvenlik görevlisinin tam da önünde yaşanan dehşet anları kameraya böyle yansıdı. Kocaeli'de alışveriş merkezine giden iki kişi iddiaya göre vatandaşları taciz ediyordu. Güvenlik görevlisi ihbar üzerine şehir magandalarını uyardı. İki maganda güvenlik görevlisiyle yürürken gömlekli olan hızlı adımlarla onlardan ayrıldı. Merdiven başında cep telefonuyla konuşan hiçbir suçu, günahı olmayan gence saldırdı. Yüzüne aldığı yumruklarla bir anda ne olduğunu şaşıran üniversite öğrencisi saldırgana karşılık vermeye çalıştı. Başaramadı. Çünkü ikinci saldırgan da o sırada üzerine atladı. Darp edilen gencin yardımına güvenlik görevlisi yerine esnaf koştu. Ancak iki şehir eşkıyası onlara da saldırdı. Önce çarşıdaki müşteriyi, sonra esnafı dövdüler. Üniversite öğrencisinin kolunu kırdılar. Özel güvenlik görevlileri çaresizce izledi. İki saldırgan elini kolunu sallayarak kayıplara karıştı.